Merhaba, günaydın arkadaşlar. Workshop'umuzun ilk videosunu çekeceğim şimdi sizlere. Bu videoda ilmek belirleyicimizi yerleştireceğimiz yeri göstereceğim. Bu şekilde karışıklık yaşamayalım. Şimdi ayağımızla başlayalım. 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çektik. İkinci zincirden itibaren 1, 2, 3, 4 ve 5 sık iğne yaptık ve son zincirimize 4 sık iğne yapıyoruz. 4 sık iğne. Şimdi zincirimizin karşı tarafına 4 sık iğne yapalım. 1, 2, 3 ve 4 sık iğne. Son zincirimize bir arttırma yapıyoruz. Ve tam ilmek belirleyicimizi şu an buraya yerleştiriyoruz. Şimdi bir arttırma yapacağız. Karşı tarafımıza geçtik. Bu arada çapraz sık iğne arkadaşlar öyle sandığınız kadar zor değil. Gayet kolay. Yani normalde ilmeğimizi bu şekilde alıyoruz. Çapraz sık iğne de tığımızın altından geçirerek ilmeğimizi alıyoruz. Bu şekilde bu da çapraz sık iğne tekniği oluyor. Tabii daha farklı şu şekilde olan çapraz sık iğneler de var. Ben onu da bu şekilde alıyorlar ama o daha zor. Bu daha kolay. Elinizde çabucak alışır. Şimdi burada bir arttırma yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yaptık. 4 sık iğne, yani bir arttırma, 1, 2, 3, 4 sık iğne. Şimdi bir arttırma yapıyoruz ve bu arttırmayı 4 defa tekrarlıyoruz. Yani 4 tane ayak ucumuzda arttırmalarımız olacak. 3 ve bu dördüncü arttırma. Şimdi 1, 2, 3 ve 4, 5 sık iğne yaptık. Pardon. 4 sık iğne yapıyoruz. 2 tane arttırma yapıyoruz. 2 arttırma yaptık. Şimdi 3. sıradayız. 3. sırada bir sık iğne yapıyoruz. Sonrasında bir arttırma yapıyoruz. Şimdi 5 sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 3, 4 ve 5 sık iğne. 1 arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, 3 defa tekrar edelim. Bir sık iğne, bir arttırma, 2, bir sık iğne, bir arttırma, 3, 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yaptık. Bir arttırma yapıyoruz. Bir sık iğne ve bir arttırma. Toplamda 29 sık iğnemiz oldu. Şimdi 29 sık iğne 2 sıra öreceğiz. 2 sıra 29 sık iğnemizi ördük. Şimdi 6. sıradayız. 6. sırada 7 sık iğne örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sık iğne ördük. Bir azaltma yapıyoruz. Şimdi bir sık iğne, bir azalt ve 4 defa tekrar edelim. Bir sık iğne, bir azaltma, bir sık iğne, bir azaltma, 1, 2, Bir sık iğne, bir azaltma, 4 defa tekrar ettik. Toplamda <clears throat> bu sırada 5 tane azaltmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 sık iğne yapıyoruz. Şimdi 7. sıradayız. <clears throat> 7. sırada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne yaptık. 5 sık iğne azaltacağız. 5 azaltma yapıyoruz. İkinci azaltmamı yaptım. Üçüncü azaltmamı yaptım. Dördüncü azaltmamı yaptım ve beşinci azaltmamı yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne ördüm. Bir azaltma yapıyoruz. Azaltmamız tam arka topuğa denk geldi. Şimdi 8. sıradayız. 6 sık iğne yapalım. 3, 4, 5, 6. Ben daha kolay örebilmem için biraz elyaf koyacağım. Burun kısmını iyice dolduralım. Tel yerleştirmek isteyenler bir sonraki sırada telini yerleştirebilir. 2, 4, 6 sık iğne ördük. Şimdi 3 tane azaltma yapacağız. 1, 2, 3 azaltma yaptık.
2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne. Şimdi 1, 9. sıradayız. 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yapıyoruz. 1, bir sık iğne azaltalım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sık iğne. Bu sırada toplamda 14 sık iğnemiz oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 sık iğne. 10 ve 11. sıraları 14 sık iğne örüyoruz. Bu şekilde ilmek belirleyicimiz doğru yerleştirdikten sonra zaten tüm sayılarımız denk gelecektir.